Bana Ne Faydası Var kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Trabzon'da aktif olarak kullandığımız Radyolink sistemini bugün Hıdırnebi Yaylası'nda deneyeceğiz. Bunun için bu yaylada iki farklı noktayı kullanacağız. Bakalım bu noktalarda internetimiz aktif olarak ve stabil çalışabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Gelin şimdi bu noktadaki çalışmalarımızı hep beraber izleyelim. Şu an çalışma yapacağımız noktada yoğun bir sis var. Yani internetin bu noktaya kadar bu sisin altında gelip gelmeyeceği belli değil. Ama biz yine de sistemin kurulumuna başladık. Hıdırnebi Yaylası'nda Hıdırnebi Şarküteri'deyiz. Mustafa abi gerekli çalışmalarına başlıyor. Ben de size bulunduğumuz noktadan görüntüleri paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yoğun bir sis var. Bakalım bu sistem burada ne kadar düzgün çalışacak.
Sen gel aşağı şimdi. Tamam. İçeri gireceğim, ben buradan vereceğim sonra. Çatıya çıkacağım. Oradan çatıya uzanacağım.
İyi. Şurada şey var. Ya burası mı? Şunu kaydıracağım.
Şu anda anten montajı bitti. Açı olarak ayarlanıyor. Birazdan Mustafa abi de aşağı gelecek. İçeride sistemi aktif edeceğiz.
O bir şey olmaz, o bir şey olmaz. Abi sok orada, çıkar orada şeyi. Mesela şu bizim ağacını beyazı çıkar. Onu çıkabilirsin, onu çek.
Bana bak. Yukarı geldi mi?
Şurada, şurada şeyi.
Ya yukarı geldiğin nereye çalışıyor?
Ben yukarı geleyim ya. Görebilirim.
Abi
Şeyleri çıkar.
Kablolar var mı?
Toprak bulamadım ama.
Ama toprağın kablo var. Kesip de ek, ek yapabilirsen olur.
Ha senin
Var. Ya orada bakarsın. Hoşuna gidersen alırsın.
Şu anda antenin karşıya bağlanması için verici noktasına ayarları yapıldı. Bakalım sinyal ne gelecek.
Bakacağız.
Şu anda bağlandı. Çevirmeli ağ bağlantısı yapıyoruz. Bakalım ne kadarlık bir hız buraya gelecek. Hadi bismillah.
Varsa daha iyisini yapacak, buyursun gelsin. Hodri meydan. Kullanıcıyı şu an oluşturuyoruz. Daha sonrasında da hizmet tamamen burada aktif olacak. Evet arkadaşlar, Hıdırnebi Şarküteri'nin internet kurulumunu tamamladık. Yanımda Güngör abi var. Hizmeti bizden talep eden değerli abimiz. Şu an hizmet burada aktif Güngör abi. E, fiber altyapın yok ama biz buraya Air Fiber hizmet verdik. Fiber kalitesinde internetini burada kullanacaksın abi. Hayırlı olsun.
Sa- sağ ol, teşekkür ederim. Ee, çok kaliteli ve güzel bir hizmet. Ee, normal kablolu yayından daha üstün bir hizmet olduğunu söyleyebilirim yani.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi. Herhangi Allah razı olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman bize yedi yirmi dört ulaşabilirsin abi.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, yolunuz Hıdırnebi'ye düşerse Hıdırnebi Şarküteri'ye mutlaka uğrayın. Güngör abinin gülen yüzünden, kaliteli hizmetinden siz de faydalanın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, Hıdırnebi'de son saatlerimiz, artık merkeze doğru dönüyoruz. Hıdırnebi Şarküteri'nin oradan artık ayrılıyoruz. Hava soğuk ve sisli. Gördüğünüz gibi Hıdırnebi yaylaların en güzeli Trabzon'da. Yolunuz düşerse mutlaka bu Hıdırnebi'ye uğrayın derim ben. Bu eşsiz manzarayı kaçırmayın. Gülen yüzlü insanların, sıcak yuvaların bir numaralı adresidir Hıdırnebi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam işte orada da o ağaç ağaç.
Gördüğünüz gibi hava karardı ama biz yayladan hala aşağı inmeye devam ediyoruz. Buraların aslında manzarasının çok güzel olduğu söyleniliyor. Fakat şu an görebildiğimiz sadece bu. Gördüğünüz gibi müthiş bir karanlık içerisinde arabamızın kendi ışıklarıyla beraber yolu görmeye çalışıyoruz.
Ama Hıdırnebi gerçekten güzel yer abi. Yani burası anlatıldığına göre dağ havası sevenler için değil mi abi?
Dağ havası sevenler için.
Aynen. Yazın buralar şendir arkadaşlar. Güzeldir. Ee, hatta Hıdırnebi Yaylası Trabzon'da en çok tercih edilen yaylalardan biri ziyaret olarak.
Şenlikleri var.
Nasıl abi?
Şenlikleri var.
Özel kendine ait şenlikleri mi var buranın? O zaman bu şenliklere de geliriz. Yazın.
Kısmet.
İnşallah diyelim o zaman. Yalnız benim hoşuma giden tertemiz havaydı abi. Hakikaten güzeldi havası.
Oksijen bol, yeşil her taraf.
Artık buranın insanı böyle daha sıcakkanlı, farkında mısın? Böyle daha misafirperver yani. Gerçi Trabzon'un geneli öyle ama bu yukarılara doğru çıktıkça ya da daha böyle iç kesimlere girdikçe sanki insanlar daha böyle özünde, değil mi?
İşte bozulmamışlık var biraz da.
Şu an cep telefonu kamerasıyla kayıt aldığım için aynı zamanda arabada seyir halinde e, kameranın titremesinden dolayı hepinizden özür dileriz. E, ama bu anları sizinle paylaşmak istedik. E, sonuçta e, fiber hizmeti bu kadar yukarıya, hatta yaylaya çıkarmak her baba yiğidin harcı değil. E, biz imkansızı başardığımıza inanıyoruz. Varsa daha iyisini yapacak, buradan meydan okuyoruz. <laughs> Biraz büyük oldu ha.
Biliyorum.
Abi var mı başka ötesi? Bizden başka gelen olmuş mu? Yok. Arkadaşlar almış olduğunuz hizmeti yani en düşük e, kesintiyle sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Düşünün, bunu biz yaylada başardık. E, bu hizmeti biz şehir merkezinde de veriyoruz. E, bundan dolayı da artık verdiğimiz hizmetten artık eminiz yani. Kalitemizden de eminiz. Artık tercih edilen bir marka haline gelmeye başladık. Buralarda da inşallah bu hizmeti aktif olarak hizmete sunacağız. Ben tekrardan sözü Mustafa abiye bırakıyorum.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi davranın.
Bu kadar mı?
Benden bu kadar.
Bizden bu kadar. Hoşça kalın.